Hayatının damla damla akışını izle.
Bu çocuk ne yapıyor burada? Böyle de de yanına Taric almış. Şu anda yapmam gereken şey nerede base atılır, nerede atılmaz onu öğrenmek. Neden flash aldım? Ee, ben bu şekilde oynamaya disiplin etmeye çalışıyorum kendimi. Mesela Ghost Ignite alıp lane'e oynayıp adamı öldürebilirdim. Fakat lane'e oynayıp adamı öldürmeye çalışmıyorum. Daha çok e, mikro makro çalışmaya çalışıyorum. Hani adamı öldürerek kazanmak değil amacım. Çünkü ben benim gözüm yükseklerde. Ben şu an burada zaten adamları darmadağın ederek, keserek kazandırabilirim maçları. Ee, ki şu ana kadar Master'a kaç tane account kastım yüksek win rate'lerle. Benim amacım e, daha çok E W S yüksek ele yönelik düşünmeyerek, yani düşünerek oynamaya çalışıyorum. Amacım o yani benim. Düzgün oyun nasıl oynanır, düşünerek oyun nasıl oynanır ona bakmaya çalışıyorum. Totem attırır mı bana?
Tipi kan emici gibi. Lafları kan emici gibi. Sanki onu öldürmem gerek gibi.
Kesecekler ama onu ya. İnsanın nerede ne yaptığını bir önemi yok. Ben kendime söylüyorum, dünya vladimir birincisi olduktan sonra ben dünya vladimir birincisi olmanın bir önemi olmadığını söylüyorum. Önemli olan senin izlediğin kadarıyla karar vermen. Yoksa herkes kendince iyidir zaten. Herkes kendisini iyi der, merak etme. Milleti karşılaştırmaya bırakıp zevk almaya bakın sadece. Ya da insanların oradaki sıfırdan account aldıktan sonra K D A kasıp birinci olmalarına bakmayı bırakıp minyon nasıl kesiyor bu adam, makro nasıl yapıyor tarzı şeylere takılman gerekiyor. Bu kafa yapısından çıkın yani. Sence iyi olabilir o adam ama mekanik olarak baktığımızda niye flash attı, ölmeyecekti ki adam. C S'ingine veya mekaniğine baktığımızda kötü olabilir. Ben de aynı şekilde dünya birincisi olmuşumdur ama belki C S'ingim ve mekaniklerim kötüdür. Orada bir yazıyor diye o adam dünyanın en iyi Vlad'ı veya U S'in en iyi Vlad'ı olmuyor. Dediğim gibi dikkat etmek, etmen gereken şeyler nasıl oyun oynuyor ya da sana content olarak ne katıyor? Katabiliyor mu? Sana bir şeyler öğretebiliyor mu? Zevk alıyor musun izlerken? Aa bu adam iyi bir oynuyor ya falan filan diyor musun izlerken? Senin değerlendirmene bağlı artık. Ben kötü oynuyorum bu el. Niye öyle oldu? Hiç iyi oynamıyorum bu el gerçekten. Şimdi oradaki E bas çeki gördünüz mü? Hem öndeki, öndeki minyonu aldım hem de arkadaki minyonu alabildim E bas çek sayesinde. Şimdi birazcık zor durumlar bunlar. Şu hasar mı yesin diye yine E'ye bas çek yaptım. Kule altında minyon alırken bunları kullanmanız gerekiyor. Ya ben Ignite Ghost E ile oynamıyorum. Şu an Ignite'im olmadığı için çok rahat bir şekilde karşımda şey oynayabilir. Agresif bir şekilde oynayabilir.
Şimdi buraya ittirme kolu vereceğim adama. Minyonları vurması gerekiyor sadece. Savaşmak yerine minyonları vurması gerekiyor. Bakın beni trollüyor şu anda. Buraya buraya freezeleyecek. Ee, alo? Abi yani e, tempo tempo diye bir şey kalmadı. Şu an bitti oyunum. Şimdi şöyle, benim hatam olduğunu düşünmüyorum. Bir, W'yu gidip orada döndürüp zaman kaybetti. İki, yani ah bilmiyorum ya. Ben burada benim bir hatam olduğunu düşünmüyorum gerçekten. Benim Nunu birazcık beni trolledi sanki ha. Ne diyorsunuz? Yasuo ortamı asla dojlayamıyorum gerçekten. Gece tırpanı alacağım bu elde, evet. Ölmeyecekti ama geri düşecekti. Mantıklı flash dedin ha, öyle mi? Olabilir. Bak adamda tempo var şu anda. Hala temposu var. Yani ben burayı halledene kadar. Ama tabii lane'de durmayı tercih etti. Şu an sıkıntı yok. Durabilir, zaten haritada yapacak bir şey yok. Olabildiğince lane'i ayağıma istiyorum. Yine lane'i ayağıma istememin sebebi bir, bu adamın flash'ı yok. İkincisi Nunu var oyunda. Nunu olduğu için bu ganklerin hepsini yüzde yüz yiyecek. Totemi de yoksa özellikle. Ama bu sefer totemi var. Kötü o yüzden. Bilmiyorum, lane şu an iyi bir duruma gelmedi. Çünkü arka minyonları tek attı. Arka minyonlara tek attığı için de ben de ittirmek istiyorum. Tüm minyonları kaybettim derken yapacak bir şey yok. Adam ittirmedi lane'i. Bak tempo bende şu an. Aşağı klik atıyorum. Ya buradan bir şey çıkmaz ama. Lane'in bana gelmesini bekleyeceğim. Şu an Yasuo'nun en istediği pozisyonlar bunlar. Hmm. İlginç bir hitti. Yasuo hiçbir şey yapmıyor temposuyla. Herhalde my bad, ne bileyim. <laughs> Bir garipti. Ulti atabilir bana burada. iki ve iki kazanabilecek karakterler olduğumuzu düşünmüyorum ama şu hareketi yaparım. Kaç Selçuk kaç. Dostum olmasa öleceğim bu arada. Flash'ı var. Okey. Base atacağını düşünmüyorum Yasuo'nun burada. Aynen de öyle yapıyor zaten. Durumlar vahim ya. Ama Karamüür'üm dört stack ve base atıp geldiğimde durumlar daha iyi olacak, emin olun. Ne çok seviyorum internet klik atmayı. Şu an Diana altı bu arada. Hiç çok iyi değil yani durum. Artık reset almak istiyorum. Ya, Yasuo'ya Q atmak bana herhangi bir şey kazandırmayacak. Çok fazla tempo vermemek için kendisine olabildiğince hemen base'e basacağım bunu aldıktan sonra. Evet, minyonda geriye düştüm. Evet, Yasuo yine kill aldı. Çünkü bizim çocuk sürekli savaş istiyor. Ama durumumuz bence vahim değil. Durumumuz vahim olmadığı için de bakın rahat bir şekilde itemlarımızı alabiliyoruz. Karamür'ümüz var. E, bu Karamür sayesinde şu an Yasuo ile eşitiz ama tabii ki Yasuo karakteri item alınca çok güçleniyor. Yani yine temposu var, kullanmıyor bunu. E, bizim için güzel bir şey tabii bu.
Okey Yasuo. Bakın bu Yasuo'nun oyunda oyun yanlış. Bir, bir kere kule altında bana bu hareketleri yapmak ona bir şey kazandırmayacak. Adamın yapması gereken hareket belli. Beni kule altına ittirdikten sonra bak mesela çok gereksiz hareketler bunlar. Kule altına ittirdikten sonra bak şu hareketi yapması gerekiyor şu an. Bak bu doğru bir hareket. Kesinlikle doğru bir hareket bu. Ee, bu adam tamam onu kaybettim biliyorum da biraz psikoloğumu bozdu bu adam, ondan onu kaybettim. Niye burada duruyor? Kendi X'ini falan da aldı. Ondan gıcık oldum. Kaçırmak benim hatam da. Biraz gıcık oldum, niye duruyor? Tempomu bot lane'den yana kullanayım. Aynen. Bakalım. Çocuk baygınlık geçirdi. Sivir de mi baygınlık geçirdi? Keşke yukarıya kullansaydım tempomu. Ben Sivir ölecek de yaptım bu arada. Çok fazla zaman kaybettim. Bu zaman açığını kapatmaya çalışıyorum artık. Yapacağım en, en iyi hamle bu. Base atıp bunu alacağım. Çok fazla zaman kaybettim. Ultiyi hızlı bir şekilde atıp base atayım ki en azından o kaybettiğim zaman açığını bu şekilde toparlayayım. Ee, şimdi orada Ghost basma sebebim şu. Samira öldürecek zannettim. Ghost basıp kill'de ben almayı deneyecektim hızlı koşup. Fakat baktım adam son anda kuleye attı yani, helal olsun. Şimdi bakın bizde gece tırpanı var, tamam mı? Gece tırpanı olduğu için bundan aldığımız şeyle birlikte, Snowball'la birlikte, Value ile birlikte bu hareketleri yapabiliyoruz. Ve bu da öldü. Şimdi orada gece tırpanı bu kadar... Şimdi sadece şunu söyleyeceğim size. Hemen base atıyorum tekrardan. Beni iyi dinleyin. Hayır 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 hayır. Neyse al hadi al hadi, sıkıntı yok ya. Ben tempo kaybetmeyeyim de gerisini olursa olsun. Şimdi anlamanız gereken nokta şu. Şöyle bir dünya düşüneceksiniz. Ben orada o lane'i hızlı ittirip base atmasaydım, hızlı bir şekilde ittirip base atmasaydım ve gece tırpanı yerine roket kemer tercih etseydim, bu hareketlerin hiçbirisi, bunların hiçbirisi, hiçbirisi yaşanmayacaktı. Bunu anlamanız gerekiyor. Az önce o yaptığım bir saniyelik hareket bile karar mekanizmam ile, yani hızlı karar vermem sayesinde yaptığım bir saniyelik hareket burada triple kill almamıza yol açtı. Anlatabiliyor muyum? Yani tariklendik diyebilirim buraya. Sağlık olsun. Kanamüstekleri kaybetmek hoş olmadı ama yani Yasuo'yu öldüremedik. Zamanda Yasuo'yu öldüremediğimiz için bu olay burası. Şu an sadece aram dönüyor. İşin mantığı yok oynuyor. Burada yaptığım hareketin de bir yanlış, yanlış olduğu, yanlışlık olduğunu düşünmüyorum bu harekette. Belki mekaniksel olarak daha farklı bir yol izleyebilirdik. Ne yapabilirdik? W'mu belki daha iyi kullanabilirdim. W'mu saklayabilirdim. Değil mi? Olabilirdi orada mekaniksel olarak. Bota gideceğim şimdi. Evet. Mid'de Ashe vardı o yüzden. Sivir'le Ashe vardı o yüzden.
My bad. Zaten öldüremeyeceğimizi bile bile bu hareketi yapmam. Tamamen my bad yani. Oyun bitti şu anda ya. Bende zaten oynama isteği kalmadı, bu bir. İkincisi hala Nunu'nun bu level'da bu hareketleri denemesi benle bilmiyorum yani, çok troll. Özellikle de Ignite'ım yokken takip etmemem ve ünlem atmam gerekiyordu. Burası benim hatam. Ya sadece beni yalnız bıraksa daha iyi olabilirdi de. Orada gidip oradaki e, hortumu yemem, en azından bait atayım adama, belki Nunu'nun hasarı çıkar dedim ama Nunu bir vuruyordu yani. Tamamen kendimi öldürdüm. Şurada kulenin altında hortum yiyip ulti yedim ya. Ölmeyeceğimi biliyorum Yasuo'nun kombosuna. W baitlemeye çalıştım. Ama W baitlemek benim ölümüme sebep aç, yol açtı. O yüzden. Yani şu an Yasuo üç kilo vardı, beş kilo oldu. Side lane'e zaten durabilecek kapasitem yok. Minyonlar itti. Tempo sadece Yasuo'da şu anda. Ee, bir anda oyunun şeyi seyri değişti. Sadece Taric ultisi bir saniye erken düşmedi diye. E, geç düşmedi diye pardon. O şu anda sadece bir saniyeyle oyunu tamamen Yasuo'nun ellerine teslim ettik. Bu League of Legends'da böyle bir oyun, yapacak bir şey yok yani. Benim oradaki hatam ne? O aslında o adamın ölmeyeceğini bile bile bunu denemek. Şimdi burada bir yerde üzerime kayıp beni öldürebilir. Hayvan gibi güçlü bak. Gitti şeye gidiyor. Ee, ebediye gidiyor. Ben şu an adım atamam burada. Bekleyeceğim ayağıma minyonları. Hatamızı en azından bakalım minyon yaparak kapatabileceğiz mi? Şimdi buradan gece tırpanı hızı aldığım için beni yakalayamaz. Hala savaş istiyoruz galiba. Taric de var oyun. Buradan geçtiğim zaman da Taric de şey beni kapatacak Yasuo. Ama ben burayı almak istiyorum şu anda. Geldim. Alıp geliyorum oraya da bu savaş lose. Taric ultisi sayesinde. Samira'yı yakalayacağım Feyza şartı gece tırpanından aldığımız sayesinde. Buradaki en doğru e, fokus buydu. En doğru fokus yavaş oynamak ve adamın hatasını aramaktı. Adamların hatasını aramaktı. Taric ultisi bittikten sonra devam ettiler. Şimdi buradan bir minyon wave'i daha gelecek. Buradaki minyon wave'i alıp base atıp Rabadon'un alt item'ını alabilirim. Böyle bir harekette bulunabilirim. Daha hızlı base atmak için totemi de hazır buraya gelmişken böyle kullanırım. Bu hareket yapılabilir gayet. Mid'lerin boş olduğunu görüp tekrardan mid'lerine click atıyorum. Şu anda en azından oyuna bu hareketimiz bize geri döndürmüş. Ya çok da iyi değil ama yine de işte şeyler yaptım. Karamür isteğimiz yok. Bot lane'e gitmenin mantığı yok. Bu adam burada bunu alıyor. Şimdi bak buna yardıma gidebilirim. Beni gördü bıraktı zaten çocuğu. Devam ederse giderim zaten, sıkıntı yok. Zaman kaybediyorum şu anda farkındayım ama alacak bizim çocuk onu zaten. Okay. Şimdi bana doğru gelecekler. yüzde yüz Yasuo, Diana, Akali, Samira, Taric gelecekler. Yukarıya doğru kaçarım ben de. Önemli olan şey bizim çocukların savaş yapmaması burada. Evet bakın hemen arkamıza belirdiler zaten. Doğal olarak. Yasuo yokken bak buraya oynayabiliriz. Taric çok kötü durumda gerçekten. Geldim ona da buna.
Evet. Öldü. Nunu öldü. Çünkü kuleyi Nunu alıyordu. Şimdi bakalım Baron alabilir miyiz? O problem, alamıyoruz. Tamam. Şimdi Tier ikiye vurup evet alabiliriz Tier ikiyi buradan. Selamlar Adar, hoş geldin. Zaten bunu bırakıyorum. Bunu bırakıp hemen adamın kurtlarına koşuyorum. Bakın bir saniye bile zaman kaybetmemeye çalışıyorum. Olabildiğince fazla. Şimdi Sivir'in buna ihtiyacı var ama ben alacağım bunu şimdi. Base atacağım sonra. Umurumda değil. İsterse sövsün, istersen ego yapsın. Bu oyunu taşıyacak olan kişi, bu kadar oyuna etki edecek kişi Sivir değil. Benim az önceki hareketimi de gördünüz zaten. Burada Ejder'de. O yüzden korkmadan alın bunları. Oo, temiz bir mekaniksel play buradan. Şimdi burada ne yapabiliriz diye bakıyorum ben. Bunu satıp buna gidebilir miyiz? Gidebiliriz ya, değil mi? Aynen. Kuş alırsın buradan bir tane. Ya da satmasa mıydık acaba? Galiba az önce kötü yaptım ya. Kötü yapmış olabilirim chat. Yok, bunu aldım zaten ben ya, değil mi? Aldım aynen. Baron'u pingleyebilirim bak buradan. Geldim. Oh, daha fazla hasar vurabileceğimi düşünmüştüm ama Rabadon'um olmadığı için tabii ki normal. Ölmem zaten de. Burada görüş varmış demek ki, ya da beni base atarken gördüm. E şimdi Yasuo tek başına ejder aldı. Bu demek oluyor ki burada gereğinden fazla zaman kaybettik. Böyle bu demek oluyor. <laughs> Asist aldım oradan bedava. Süper yani. Burada buradaki olayın hatalı oldu. Buradaki flash play'i asla ve asla denememeliydim. De denememeliydim. Yapmam gereken hareket hızlı bir şekilde base atıp ejder'e koşmaktı. Burada benim hatam. Bakın burada flash atmak yerine aslında ejder'e koşsaydım şu anda üç ejder olacaktı ve dördüncü alıp oyunu e, rahat bir şekilde winleyebilecektik. Olay tamamen buna ibaret. Buraya niye click attın Selçuk? Çünkü buna cover atmak istiyorum. Belki burada Diana yakalayabiliriz. Belki Gnar'la birlikte bir play deneyebiliriz. Tier iki play deneyebiliriz buradan. Bak şimdi bu Gnar burayı bıraktı. Gnar burayı bıraktı. Buradan bir wave daha geliyor. üç, iki, bir. Geldi. Bu wave'i alacağım. Bu wave'i aldıktan sonra tier iki parasını cebime ekleyeceğim. Tier iki parasını cebime ekledikten sonra base atacağım hızlı bir şekilde. Sonra yukarıya doğru. Hatta base atmak yerine yürürüm yüksek ihtimal. Bak hemen buraya click atıyorlar. Buraya gidiyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Benim botta gördükleri gibi. Ama şöyle bir artım var ki çok güçlüyüm. Çok güçlüyüz ve burası bence şu anda win olacak. Win olmalı zaten. Bakın W'mu nasıl kullanıyorum, izleyin. Görüyorsunuz değil mi? W'mu nasıl kullandığımı. Atmadım, gördünüz değil mi? Bunu da öldüreceğim.
Gördüğünüz Mejai'yi de aldı mı? Bunu alabiliriz. Buna ping atıyorum hemen. Görüyorsunuz değil mi ne kadar ee, doğru oynuyorum şu anda. Hareketlerimin farkındasınız değil mi? Söylediğim şeyler teker teker yaşanıyor. En son e, Taric'in stun'ını bekledim. O şekilde attım e, W'mu. Attım mı bilmiyorum. Atmamış bile olabilirim o fight'ta aslında. Atmama gerek yoktu çünkü o fight. Bu da base'i koyuyorsun. Base'i koyduktan sonra hemen adamların durumuna bakıyorsun. Statlarına bakıyorsun. Bak M R alan yok. Ama yine de bizim e, gece tırpanı oynadığımız için hasara ihtiyacımız var. Ben şahsen alacağım Kişik değneği burada. Kuşları alacağım şimdi buradan. Yok, ego değil bu. Ben sadece oyunu göstermeye çalışıyorum. Yaptığımın ego olduğunu düşünmen üzücü benim tarafımdan. Ben sadece öğretiyorum çünkü oyunu o yayın açtığımdan beri yaptığım şeyler zaten öğretme üzerine. Ego yapsam burada çok iyi oynadım, harikayım, onlar ezik derdim, merak etme. Şu an bot lane'i almışız. Şimdi top lane'e click atacağım buradan. Ya da baron play yapabiliriz belki beş kişi mid lane'i de. Mid lane'e beş kişi durmanın mantığı yok. O mid lane'e savaş çıktı. Ben burayı click attım anda. Ee, bu kötü olmuş olabilir bizim için. Evet, bu bizim için kötü olmuş olmayı bırak, kötü oldu zaten yani. Evet. Buraya click attığımı adamlara aslında beraberdik, bir anda ayrıldık bir sebepten ötürü. Neden bunu tercih ettiler bilmiyorum ama ben buradan bir tier iki kulesi alacağım. Bir inhibitor bile alabilirim hatta. Gelen olursa keserim. Diamond iki ile bir arasında oynuyorum şu an. Niye bu kadar kötüler? Normal bu kadar kötü olmaları. Ne bekliyordun ki zaten? Bana şu an hiçbir şey yapamayacağı için direkt lane'i pushlayıp base'i koyuyorum. Şimdi bu ejder'e gideceğim. Yani item aldım, yeteri kadar param birikti. Şu hareketi yapıyorum. Bakın yine saçma sapan öldüler ejder öncesi. Çok kötü. Taric R kullandı mı? Info. Info istedim, ona göre all-in yapacağım çünkü adamlara. Yo, yarın direkt e, yayında beş yüz. Yarın yarın yayında. Merak etme. Şimdi bu büyücülük karışımı niye aldı Selçuk? Çünkü burada bir fight olacak. Bu fight'ta daha fazla A P M olması için gördüğünüz gibi yedi yüz seksen bir. Ee, şey olarak çok fazla A P M var. Yüzdesel olarak çok fazla. Bu yüzdelik olarak arttırıyor, arttırıyor diye biliyorum. Bunu burstlememiz lazım, bizim işimiz şu an. Çok kötü bir ulti geldi çocuktan. Geldim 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 geldim. Baron'u kullanamadık ama efektif olarak. Belki orada hata yapmış olabilirim. Yaptığım hata top lane'e gitmek, savaş aramak yerine. Yaptığım hata bu yani. Bunu beklemiyordum. Bu bomba komboydu ki. Ağır bomba komboydu. Burada oyun bile bitebilir yani. Çok bilmiyorum ya. Beni sevmiyorlar, onu söyleyebilirim.
<laughs> Sorun değil, maç bitmedi. Herhangi bir value alamadılar. Önemli olan burada herhangi bir global alamamaları. Sadece kule aldılar buradan. Bir adet kuleye takım savaşı var. Farkındayım, evet. Güçlendiler, kill aldılar. Evet ama e, sonuçta daha da kötü olabilirdi bu durum. E, burada ben burada ittirirken bizim çocukların takım savaşı yapmaması gerekiyordu. Ya da bunu benim tahmin edip zaten her türlü takım savaşı yapabilecek bir takımım var diye tahmin edip benim yapmam gereken hareket top lane'e asla gitmeyip adamları korumaktı. O yüzden şu an durum bu kadar zor. Yani oyun zora girdi. Dert ne biliyor musunuz? Dert Yasuo ve Diana komboları olmalı. Her türlü Yasuo atlıyor yani. Bana her türlü ses şeyine giriyorum. O komboyu benim asla ve asla yememem gerekiyor. O yüzden bir Zhonya galiba bu el alındı ya. Şart bu el Zhonya. Normalde sevmem Zhonya almayı ama mecbur. Oğlum hem bot hem top ittirilmiş durumda. Niye force atmıyoruz? Ee, ultisi duruyor. Ölmüş olabilirim. Evet evet. Çok kötü ya. Vallahi çok kötü abi. Çok kötü bir ulti gelmedi mi? Direkt oradan bana sekebilir bu arada Diana. E, tahmin ettiğim her şey yaşanıyor şu anda. Ve yani Red'e mi öldüm, Ignite'a mı öldüm? Red, Red ve Ignite, ay, Smite ve Ignite. Buna, buna bir outplay'im yok chat, kusura bakmayın ama buna bir outplay'im yok. Takımda bir hasar yok. E, takımı oynay oynayan, takımda hasar yeteneği olan tek karakter benim. Onda da bana combo atıyorlar. Exhaust, Ignite, Red Smite diyorum aynı anda. İmkansız gibi bir şey benim için. Şu anda yapabileceğimiz şey ne olabilir? E, Ejder'i almak olabilir. Ejder'i de alamayacağız. Bakın Ashe hiçbir işe yaramıyor şu anda. Sivir zaten hiçbir işe yaramayacak. Nunu hasar vuruyor ve Gnar oyunda yok. Çok zor ya maç ya. Çünkü direkt combo yiyip Ignite e, her şeyi üstüme atıyor. Samira orada Exhaust attı üstüme bir. Ignite attı, Red Smite dedim. Benim ne yapmam gerekiyor? Ne yapacağım yani? Zhonya alacağım işte. Olay bu. Zhonya alsam bile artık şu dakikadan sonra bütün tempoyu adamlar ele geçirdi. Itemları çok güçlü. Yasuo level'da öne geçti. Farmda önde. Ee, ben güçlüydüm Mejai'm varken ama şu an tek de atamayacağım kimseye. E, durum anlatabiliyor muyum? Derdimi anlatabiliyor muyum? Oyunda tek hasar kaynağı olarak Zhonya çözüm yolu. Zhonya da direkt çözüm değil yani. Yine Ghost'uma falan ihtiyacım var. Yani tar adamların kompa bak kanka. Late game canavarı adamlar. Bak ben yokum. Ben yokum. Luna adamların üstüne top sürüyor. E, Gnar yine ölürse oyun bitebilir biliyor musunuz? Ah bir yese direkt Ghost basıp koşacaktım üstüne de. Beni takip edebilecek kimse yok. Yine bak Diana sadece beni arıyor. Ignite'lar bana, Exhaust'lar bana. Aa, bak adamlar ayrılmışken bu ne kanka, her crit'te beş yüz vuruyorsun. Alo. Dodge'ladım bu sefer.
Daha iyi oynayamazdım burayı galiba, değil mi? O, evet. Kesinlikle daha iyi oynanmazdı burası. <laughs> Ya oğlum niye soft atıyorsunuz? Mükemmel falan atsanıza. Bunu... <laughs> Okey. Güzel ya. Bu kadar zor olmasına gerek var mıydı? Taric çok zorladı, evet. Gerçekten zorladı.